Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çorba yapıyoruz. Büyük suyumuzu kaynatıyoruz. Annem de yanımda. Aa, kaşık yok. Şimdi ilk önce ben onları katacağım, biliyorsun değil mi?
Al oradan çekmeceden alabilirsin.
Anneanneciğim tahta mı alayım yoksa şöyle mi?
Ay demir al, demir çelik bu. Teflon değil. Ay.
Ay ben dökeyim. Anneannem bana hazırlıyor, ben döküyorum.
Çabuk çabuk al.
Hemen dökelim.
Yere dökmeyin, dikkat et. Yavaş. Yere dökülürse yapamayız.
Şimdi sizlerle yaptığım için buraya koyayım mı?
Al. Çalkaladın mı bunu?
Buraya koysam olur mu?
Ay su kaynadı Mira. Karıştır hemen.
Şimdi hızlıca koyuyoruz.
Karıştır.
Karıştırmaya başlıyoruz çorbamızı.
Yavaş yavaş karıştır.
Şunu şöyle koyalım. Aa, şunu şöyle koyar mısın? Tamam. Ay. Çorbamızı yapmak için bana bir şey olmaz.
Ama ıslak yerlere geliyor bak. Olur. Çok şey olur Miracığım.
Ama oradan da gözükmüyor.
Gözükür.
Oraya mı koyacaksın telefonunu? Hayır, orada durmaz. Orada hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam duruyor.
Artık daha aşağı indir.
Hı.
Tamam. Şimdi ilk önce çorbamızı karıştırıyoruz. Bu şehriye çorbası. Tavuklu şehriye çorbası. Daha doğrusu tavuk çorbası ama şehriyeli. Biliyorsunuz ki ocağı açamam, tencereyi ve sıcak suyu yapamayacağım için bunları anneannem yapıyor. O yüzden ben yemeğimi yapıyorum. İlk önce karıştıralım. Annem bu şekilde. Kelebekleri. Çorbamız oluyor. Şehriyeleri eriyor. Bakın. Sapsarı bir çorba. Size tarifini vereceğim. İçine birazcık tel şehriye atıyoruz. Tavuk ve birazcık nane. Bu kadar basit. Çok azıcık da nane yani. Ve sonra oluyor. Çok güzel bir çorba. Siz sevecek misiniz acaba? Ben çok seviyorum. Bence siz de çok seversiniz anneniz yaparsa ya.
Sen de şöyle.
Bakın. Orada kattığım pakette onun tavukları vardı. O tavuklarını onu yapıyoruz. Tavuğu şehriyesi var. Tavuklu şehriye aldık. Onları kattım ama suyu her şeyi bizim yani. Şu sarılığı bile bizim. Nane de bizim. Şöyleydi. İçinde hem şehriye hem tavuk hem de nane var birazcık. Onları biz hazır alıyoruz ama bizim kendi nanemiz var. Onu katacağız. Burada bu naneyi kattık bu sefer çünkü çok olurdu.
Yavaş.
Diğer sadece tavuk şehriye paketine kalmamıştı. O yüzden bunu aldık.
Ver ben karıştırayım.
Tamam, biraz annem karıştırsın. Arada biz de sizle ilgilenelim.
Aç şey.
Bakın arkadaşlar. Şimdi size limonun sakinlerini göstereceğim. Nerede benim miniğim? Burada.
Benim oyun oynayayım yap dersini.
Yaparım dersimi anneanneciğim. Bakın şu dişlerine bakmak ister misiniz? Ben ağzını açabiliyorum. Aç annem ağzını. Bakın. Minnacık. Sonra biraz ona masaj yapalım. Şuraları çok güzel kalkıyor ya. Ağzını açabiliyorsun. Bakın siz isterseniz kendiniz açıp bakabiliyorsunuz dişlerine. Ay ağzı size düşünün. Ağzı size de. Dudağına bakın. <laughs> Dudağın da çok dolgunmuş. Hanımefendi. Çok tatlı. <laughs> Bakın kendi açtı. Hayır, tırnak yok. Aferin anneme. Yala bakayım. Kendine hiç bakmıyorsun bu sıralar. Yala. Gerçekten elim ağzına. Şu dizlere bak. Bir aç bakayım ben kendim bir bakayım. Ay dizlerini yerim ben seni. Yala yala. Tamam. Çok yakışıklı oldu. Çok güzel oldu benim kızım. Bu sene yavrunu da güzelleştireceğim umarım. <laughs> Arkadaşlar buraya tutunca bakın böyle yapıyorsunuz ya, hızlıca tutuyorsunuz ağzını açık bırakıyor. Ya da böyle yapıyorsunuz. Ya da cüveliyorsunuz.
Al sana yuttu işte. Yuttu da yuttu. İlacını yuttu. Hadi git. Gitti. <laughs> Gel şimdi biz yemeğimizin yanına gidelim. Anneanneciğim bana bırakır mısın şimdilik işi?
Elin yanar. Ya bırakayım da elin yanar. Isındı çünkü.
Tamam. O zaman biz size okul kabımı hazırlayalım. Ne dersiniz? Okul yemek.
Mira sabahleyin.
Tamam.
Okul kabını şimdi hazırlarsan erir. Bak buraya koydum kabını sabahleyin.
Anneanneciğim. Sadece göstereceğim ne koyacaklarımı arkadaşlarım.
Tamam kaldırdım. Hayır ne gereği var? Kaldırdım hepsi toplu artık. Şey dolap üstünde bak.
Ama anneanne ben sabah da unutuyorum ben.
Unutmazsın. Hayır şimdi koyarsan erir ben sana söyleyeyim.
Bu bir şey olmaz.
Bunu arıyordum bak bunu götürecektim. Büşraları unutmuşum.
Tamam bir şey olmaz.
Bunu yemiyordun ya.
Ya, bir şey olmaz. Ya erirse de bir şey olmaz. Hava soğuk yani.
Mira bozulur Mira.
Tamam. Şimdi size kabımın yiyeceklerini göstereyim. Merhaba, yine geldik. Şimdi anneannem onları buldu. Ben size göstermek için hazırlıyorum. İlk önce bizim burada bir tane küçük yemek kabımız var. Şimdi ben size anlatacağım. Ben ilk olarak genellikle şöyle kurabiye tarzı bir şey alacağım. Kurabiyelerimi şimdi dizeceğim. Şunu çekelim bir. Ay yere düştü, aman olsun. Siz daha nasıl? Bakın arkadaşlar. Yenilenmiş kutusundan aldım. Buraları bu şekilde. Yenilenmiş kutusu daha var. Bir tane daha var aynen yenilenmiş kutudan. Böyle biraz zor açılan bir şey biliyorsunuz.
Ay.
Sizler de böyle bir paketimiz var. Bu buraya kendininkini koymayacağız. Şimdi açıyoruz ilk önce birazcık. Ben de bir tane tadacağım birazdan. İlk önce kendim şöyle kurabiyelerimi diziyorum. Burada kalpli kalpler şöyle. Çok güzel. Ses çıkmasa bile çok güzeller. Şöyle 4 tane koyalım. Bir tane de kendim yiyorum. Bunun burası çıkmamış. Ben bunu kendim yiyeceğim o yüzden. Arkadaşlar bunlar yapışmış. Bunu buzluğa atacağım. Ay buzluğa diyorum. Buzdolabına atacağım arkadaşlar. Öyle. İşte benim olur. Bir tane alacağım içinden.
Açma bayatlayacak işte. Açtı yine. Ah Mira.
Hayır hayır anneanneciğim öyle.
Ne yaparsın sen?
Ben bunları yiyeceğim.
Bayatlasın hepsi. Ne yaparsın?
Şimdi bunu
Ah ah ayağım.
ay iyi misin? Gene sarı. Güzelce koyduk. Tamam. Şimdi bunu kapıyoruz arkadaşlar. Yenilen paketiyle çok güzel. Bak bunu kapadım. Koyalım buraya. Tamam. Ondan sonra şunu şey alalım tekrardan. Şöyle kraker alayım bir tane. Bir tane kraker alalım ama değil mi? Bir tane kraker alacağım gerçekten. Çok canım kraker isterdi. Bunu biliyorsunuzdur. Cracks'ın en acılısı. Neymiş onun adı? Bakayım Crax ne baharatlı? Sos. Limonlu. Misket limon galiba. Ah ah bacağımı acıdı. İnanamıyorum, bacağımı acıttım.
Dağıtma. Güzel yerleştirme öyle de şey yapma, düzenini bozma da.
Dağıtmıyorum anneanneciğim. Öyle
Güzel şey yap. Topla yine aradığına bul.
dağıtıyorum diyorum. Koyuyorum. Brownie alabilir miyim biraz?
Benim yine kafam dönüyor.
Küçük paketlerde oldukları için anneanne bunu açıyorum. Öyle biliyorum.
Başım dönüyor.
Onların küçük paketlilerden almışım da. Almışım evet. Paketli anneanne bunlar.
Yok.
Bu brownie'ler.
Tamam öyle koy işte.
Balış.
Çok koyma.
Tamam, bir 4 tane de bundan koy.
Bak sonra şey kalırsın.
Tamam arkadaşlar, şimdi bizim paketimiz hazır. Şimdi buraya düzenleyeyim. Sizlere her şeyi anlatacağım. Bir tane bonibon. Şöyle bir tane açayım tadayım. Güzel miymiş tadı? Oo arkadaşlar.
Mira yemeğini yemeden onları yemiyorsun.
Tamam anneciğim, tatlım. Güzel. Kraks'ı zaten biliyorsunuz, yiyorum her zaman. Ama her zaman yedim bilmiyorum. Tadı çok güzel. Bu arada bakın şurada kaşık ve çatal özelliği var. Uzak yollara gidersek, karnımız acıkırsa böyle yanımıza, ben peynir sevmiyorum mesela. Peynir sevmeyenler için uygulasınlar şunu. Böyle bal alabilirsiniz, ekmek alabilirsiniz. Sonra zeytin alabilirsiniz. Çok kibar arkadaş, çok kibarsınız da benim gibi. Öyle yemeği sevmiyorsunuz da benim gibi. Bu kaşık çatal çok iyidir size bakın.
Bunu da ellerimi sevmiyorum. Artık delirmiştir. Çok kibardır yani.
Burası görmüyor musun?
Görüyorum öyle yemeğine giderken arada. Bir de babamla giderken gördüm anneanne.
Ha, bir daha görmüyor.
Onlar ikinci biz dersteyken gidiyorlar. Müş.
Ha.
Hazır arkadaşlar. Çorbamız hazırlansın o zaman. Ve bunda sizin evinizde böyle bir cancana var mı? Akşam uyurken hep şimdi ya da hep kitap okumanızı isteyen biri var mı? Bizim evde var. Hep kitap okumamı istiyor ama o da anneanne. Ama ben akşam okudum ve kapanmıyor.
İşte okumadı. İşte okumadı.
O kadar. Okudum.
Hiç.
Akşam okudum.
Aha okudum.
Evet okudum.
Okudum okudum. Doğru, haklısın.
Okudum. Okudum ya akşam kitabımı. Uyurken.
Yiyeceklerini topladım bir araya.
Tamam.
Nasıl orada yiyecekler.
Ve hazır. Hadi yollayalım bunu. O zaman hadi bay bay. Sizlerle şimdi çorbanın tadına bakacağız.
Çorba katı şey yapsın. Kabarsın.
Ama bir dahaki videoda bakabiliriz. Hadi siz gelin. Gelemiyorsunuz. Olsun, ben sizi alırım. Sizi de yollayayım biraz yemek kabına, değil mi çantaya? Yemek kabını geri yollayın. Evet, yolla yolla yolla. Gelin gelin. Korkmayın, bir şey yok, bir şey yok. Hadi gidiyorsunuz.
Biraz daha, biraz. Biraz.
Dur dur, getiremedim, bir daha getireyim. Aa.